Başladı.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte, evet, bugün kardeşimle E football Vs'si dokuzuncu bölümden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün E football Vs'si dokuzuncu bölümden devam ediyoruz.
on on.
dokuz! Evet, başlayalım. Hemen başlayalım. Başlamadan önce videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, başladık.
Çekil lan.
Ben efsanevi Neymar'ı aldım, o penaltılı Neymar'ı aldım. Ama şu an doksan beş rating yedeklerdedir. Şu an Messi oynuyor ama yakında Messi geçecek ve artık Messi ile aramız bozulacak. Tam buna koyacağım. Evet, attık pası. Süper oldu. Al şunu topu. Bunu da koyacağım.
Ben bildiği gibi plaseler atmak istiyorum. Öyle Salah attı. Emre.
Hı. Başlattık. Ya yeter. Of! Messi ya. Hep topu kaptırıyor ya. Götoş. Götoş'a bak ya. İsmail! Geçti ama Messi almadı.
<laughs>
Ya biraz yavaş vursaydım. Ya patlatıyorum da olmuyor ya. Şöyle kullandım. Yapıştır. Yapıştırdım biriniz. Of ya, ne özledi. Yapıştıracaktım ama sonunda.
Düşündüm tamam.
Sus sus, şarkı söyleme ya. Keşke pas atsaydım ya. Gene aynı kul kullandım. Başlattım.
Vay ne gelirse hepsini koyar. Adam tır tır ediyorsun hepsini koyar. Sektirme topu, yeni top ver. Oynamayın bizimle. Oyun oynamayın bizimle. Şunu ya. Aman topu. Kökle. Of! Koş koş koş. Fake diyelim. Çok güzel. Tamam süper. Ya çekil çekil. Ya sürünmeyin yerde yerde. Al topu. Tamam. Tamam şimdi Mbappe. Mbappe sürüyor. O kadar kaymaya rağmen hala ayakta. Ronaldo! Yeter ki kaleden var mı ya? Abi küçük enişte attı. Tamam.
Sektirme.
Küçük enişte. Küçük enişte. Bir küçük, bir küçük enişte zaten gidecek, az kaldı takıma gitmesine. Gitmeyecek de yedekte kalacak. Süper dedi birkaç gol atayım. İlk defa attı zaten doğrusu. Ver şunu. Geri al. Sen ne olsun. Onu da ye.
Azayı.
Hadi hızlıca gidiyoruz. Oo Messi! Amma bitti ya.
Evet.
Ne?
Dur.
Oo!
Dur bakabilirsiniz. Evet, başladık. İlk yarı bir sıfır öne götürdük. Çok güzel oldu bizim için. De Jong aldım. Bir de efsanevi Neymar'ı aldım. Bizde Neymar'ın normal kartı vardı ama şimdi efsanevi kartı var. O iki bin on bir zamanları kartı. Evet, devam ediyoruz. Al sen video on dakika olmuş.
Uy!
Ya nasıl gol yedik?
Ya! Plase!
Nasıl gol yedik? Gel aç aç sevim hadi hadi. Hadi.
Bak seyret.
Ya kaleci ne yapıyorsun? Uyuma uyuma. Uyu ya kaleci. Uyuma ya. Değiştirme ayarları.
Değiştirme.
Kaleci kötü.
Ümidi. Boşuna Ümidi seyretmiyorum.
Ya direkt.
Sen bir galiba.
Direkt al direkt direkt.
Ne? Ne? Ha, attın.
O direkt Konami'nin götüne gitsin.
Aa!
Evet, korner kullanıyoruz. Gene küçük kullandık. Hadi İsmail düzgün vursaydın ya. Şunu. İsmail nerede defansta? Gitsene defansa. Şimdi Mbappe yapıştırsaydın bari ya. Tamam. Bir kalk kalk kendinize gelin. Üf, Messi'yle pazar yemeyin ya. Tamam şimdi Ronaldo.
Baksana.
Sus sus şarkı söyleme ya. Şarkı söylüyorsun var ya. Ya nereye Neymar ya? Hadi gel sen de gel, kaçma kaçma. Gel alacağız senden. Vallahi sen kayacağım o. Messi'ye kayacağım ben. O Neymar ya. Hemen de yerdesin ha. Bitir onu. Aaaa!
Ya.
Sıkıldım böyle oyundan ya. Oynamayacağım abi bu oyunu. Yeter ya.
Oyna.
Sevmiyorum abi bu oyunu.
Oyna. İki Neymar. Oo.
Ya ne oldu ne oldu?
Soktun siktin.
Ye on de. Bacak etsin. De Jong! Ya salaksınız nesiniz ya? Salaksınız nesiniz ya? Sanki Beşiktaşlar. Geçen sezonki Beşiktaşlar sanki. bir sıfır geriye düşüyorlar, yargı atıyorlar.
Oho, vurup geçmedi.
Hadi Ronaldo sen hakkın. Çekil çekil. Tamam. Bastoni at pası. Ya
Sik. He. Bırak lan.
Neymar ilk maçına ilk golünü atsın ya. Neymar ya direkt yerdedir. Bu ne biçim Neymar'dır ya.
Sen kullanmasını bilmiyorsun bir kere.
Bak patladı ha. Şimdi Neymar. Şimdi De Jong. De Jong aldı topu. Yaptı bir orta. Cihaz kastı ya.
Belki de kastı.
Tut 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 bilmez maç. Of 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 of. Hadi gidiyoruz. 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 Gidiyoruz gidiyoruz. Gidiyoruz ya. Gidiyoruz ya. Of. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.